Hangi vergileri artırarak? Yani bizim yeraltı, yani bizim biz petrolde yüzde doksan iki dışarıya bağlıyız. Doğalgazda yüzde doksan sekiz dışarı bağımlıyız. Fatura elli altmış, elli beş altmış milyar dolar. Şimdi siz ithal ettiğiniz bir ürünün fiyatını ucuzlatırsanız tüketimi artar. Bütçe açığı artar. Cari açık artar. İkiz açık verirsiniz. Vallahi o ithalatı yapabilir misiniz? Ondan emin değilim. Dış borcu artı cari açık artı orta uzun vadeden kısa vadeye düşen kısmı iki yüz üç milyar dolar. Yani Türkiye hiç ilave bir kaynak bulmazsa ve cari açık bu seviyelerde kalırsa en az iki yüz üç milyar dolar para bulması lazım. Bu da itibarla ilişkilidir, güvenle ilişkilidir, reformlarla ilişkilidir, gelecekle ilişkilidir. Siz şimdi bu tür yaklaşımlar içerisine girerseniz ve bunlar olursa o zaman ne o cari açık finanse edilebilir ne de faizler bu seviyede kalır. Aslında faydalı olacağımız dediğimiz kesimlere, çiftçimize örneğin aslında zarar vermiş oluruz. Türkiye bundan çok çekti geçmişte. doksanlı yıllarda bu hesabı yapılmadan, yani siyasetin vizyon üzerine, programlar üzerine ve onun yerine siyasetin daha çok dağıtma üzerine, yani olmayan bir imkanı dağıtmaya söz verme üzerine veya dağıtma üzerine kurguladığınız zaman o memleket çok zarar gördü. Yani doksanlı yıllarda çok, yetmişli yıllarda çok farklı değil. O E C D ülkelerinin bütçe açığı ortalaması milli gelirin yüzde dört nokta sekiz idi. Bizimki yüzde bir, yani beşte biri düzeyindeyiz açık olarak. Buna, bu tanıma göre, bu O E C D tanımı, vergi yükü aslında O E C D ülkeleri arasında en düşük ülkelerden bir tanesi. Zaten burada göreceğiniz gibi sarıyla gösterilen ülke Türkiye ve Avrupa Birliği ortalaması, O E C D ortalaması yüzde otuzların üzerinde, otuz dörtlerin üzerinde. Dolayısıyla aslında bu anlamda baktığınız zaman vergi yükü çok yüksek değil, tam aksine düşük. Yine gelir ve kazançlar, yani Özel, yani şirketlerin karları üzerinden veya çalışanların gelirleri, serbest meslek erbabının gelirleri üzerinden alınan toplam vergilerin milli geliri oranı yüzde on üç nokta altı. Ülkeleri ortalaması yüzde yirmi bir civarı. Dolayısıyla en düşük üçüncü ülkeyiz. Biz son on yıl içerisinde vergi oranlarını düşürdük. Belki inanmayacaksın ama gerçekten yaptık. Mesela kurumlar vergisini yüzde otuzdan yüzde yirmiye düşürmüşüz. Bakın iki bin iki yılında sizin şirketiniz yüz lira kazansaydı, yüz lira kar etseydi ve siz bu karınızı hissedarlara dağıtsaydınız, yüzde altmış beş vergi veriyor olacaktınız. Bugün aynı şekilde yüz lira kar etseniz, hissedarlarınıza dağıtsanız vereceğiniz en fazla vergi yüzde otuz dört. Bir üst düzey yönetici olarak eğer yüksek vergi dilimine girseydiniz vergi oranı yüzde kırk dokuz buçuktu. Bunu yüzde otuz beşe indirdik. Yine en düşük vergi diliminde uygulanan gelir vergisi oranı yüzde yirmi iki idi, yüzde on beşe düşürdük. Sadece bununla da yetinmedik. Mesela biz, ha bu arada göstereyim ben size, eskiden en yüksek ülkeler arasındaydık. Şimdi ortanın altına düştük. En yüksek vergi diliminde. Aynı şekilde en düşük vergi diliminde de uzattım biliyorum ama son bir şey söyleyeyim. Daha yapılacak çok şey var. Türkiye'nin